Sorunlar ve gerçekler neden tek başına gelmez, diye düşündü Valeri, komşusuyla telefonda konuşurken hüzünle. Komşu, Lera'nın evi su bastığını bağırarak söylüyor ve ev sahibi gelene kadar daireye girmek istemeyen tesisatçılara küfürler ediyordu. Anlıyor musun, anlamıyor musun? Başımdan aşağı kaynar su dökülüyor, diye neredeyse çığlık attı komşu. Lera saate baktı. Şehirde saat 19.00, yoğun saat. Ama yapılacak bir şey yoktu. Nöbetçi ebeyle birlikte bölümden ayrılmalı, hemen eve gitmeli ve kazanın sonuçlarıyla ilgilenmeliydi. Ancak şans eseri 2 gün önce doğum yapan bir kadının ateşi yükselmişti. Onu yalnız bırakmak istemiyordu. Valeria, ebenin çay içtiği doktor odasına göz attı. Alexandra Petrovna, bir saatliğine eve gitmem gerek. Sel var. Lütfen Vorobyova'ya göz kulak ol ki antibiyotiklerini aksatmasın. Ah, diye uykulu bir sesle cevapladı Şura. Ben izlerim, merak etme. Hemen geliyorum, diye söz verdi Lera ve çıkışa doğru koştu. Otobüs durağına giderken bir taksi çağırdı ve durumu kısaca anlattıktan sonra, lütfen mümkünse acele edin, dedi. Şoför, tıknaz, parlak saçlı bir adamdı, başını salladı ve gaza bastı. Şehrin sokakları, duraklar, otobüsler pencereden hızla geçiyordu. Sürücü aniden sola döndü ve sert bir fren yaptı. Lera emniyet kemerini takmış olmasına rağmen neredeyse kafasını ön cama çarpıyordu. Taksi şoförünün indiğini görünce, ne oldu, diye sordu. Başka bir otobüsün yanından geçerken yolculardan birinin aniden karşı yola fırladığı ve çarpıldığı ortaya çıktı. Olay yerinde kısa sürede kalabalık toplandı. Birisi polisi arayın diye bağırdı ve Lera koltuğuna gömüldü. İşte başlıyoruz, bir şeyler üst üste geliyor, diye içinden inledi ve o da dışarı çıktı. Mağdur, asfalttan kalkıp taksi şoförüne bağırıyordu. Nereye gidiyordun? Öbür dünyaya mı? Otobüsü görmedin mi? Sana otobüslerin etrafından dolanmak öğretilmedi mi, önünden değil, diye karşılık verdi şoför. Clay anladı. Soruşturma onu bir saatten fazla geciktirdi. Şoföre yaklaştı. Üzgünüm, elbette, ama seninle kalamam. Acilen eve gitmem gerekiyor, diye fısıldadı. Şoför ona kırgın bir bakış attı ve elini salladı. Hadi, git. Telefonunu bırak, lazım olursa diye. Lera ona kartvizitini uzattı ve kaldırımda koştu. Ev çok uzakta değildi, bu yüzden başka bir araç bulmanın bir anlamı yoktu. Orada gerçek kaosu buldu. Yeni takılan radyatörden fışkıran sıcak su, bütün yerleri, halıları, koltukları ve yerde duran kitaplığı su basıyordu.
Lera radyatöre ulaşmak ve en azından sızıntıyı durdurmak için her paçavra, sünger ve eski havluyla suyu silmek için koştu. Tam o sırada komşu kapıyı çaldı. "Aman tanrım," diye soludu, buharı görünce. "Burada canlı canlı kaynıyor olabilirsin." "Ne yapabilirsiniz ki," dedi sahibi nefes nefese. "Yazın tüm sistemi kontrol ettik, bazı parçaları değiştirdik ama işe yaramadı." "Ah, uzmanlar muhtemelen iyi değilmiş. Ve artık parçalar da eskisi gibi değil," diye araya girdi komşu ve sızlanmaya başladı. "Tadilatımı yeni bitirdim. Çok temiz ve güzeldi ama şimdi bakınca berbat görünüyor. Her şeyin bedelini ödeyeceğim," diye güvence verdi Valeria. "Affet beni ama kimse buna karşı sigortalı değil." Komşu odaları dolaşıp iç çekti ve gitmeye davrandı. "Peki, ben gidiyorum. Sen tesisatçıları bekle. Yönetim şirketini 100 kere aradım, birini göndereceklerine söz verdiler. En azından oraya bir leğen koy da her şey yere dökülmesin." Lera bir kovanın üzerine sıcak bezleri sıkmaya devam ediyordu ama su hiç bitmeyecek gibiydi. Yarım saat sonra ancak yerleri biraz kurulamayı, halıları banyoya sürüklemeyi, ıslak mobilyaları ters çevirmeyi başardı. "Oh," diye nefes verdi ve mutfak taburesine yığıldı. "Neden bu hep kocam yokken oluyor?" Valeria'nın kocası haftanın başında bir iş seyahatine çıkmıştı ve Valeria sabahtan beri kendini iyi hissetmiyordu. Belki de kötü bir gece uykusundan ya da hastasıyla ilgili endişelerden. Lera genç annenin bitkin yüzünü hatırladı ve telefonuna uzandı. "Şurayı aramam gerek," diye düşündü. Ama sonra kapı çalındı. "Bu sen mi?" diye gürledi uzun boylu, bıyıklı bir tesisatçı, genç bir yardımcısıyla içeri girip etrafı inceleyerek. "Tam burada," dedi dükkan sahibi radyatörü işaret ederek. Adamlar işe koyuldular. Lera su ısıtıcısını açtı. Buharlı deneyimden sonra içki içmeye can atıyordu. "Bu bağlantıları sana kim taktı?" diye bağırdı usta odadan. "Bilmiyorum, kocam birkaç tanıdık getirmiş," diye seslendi. "Tanıdıklar mı? Profesyonellere ihtiyacınız var, rastgele adamlara değil. O zaman tamir bedava olurdu ama şimdi sana pahalıya mal olacak," dedi bıyıklı adam. "Her şeyin parasını ben ödeyeceğim," diye söz verdi Lera yorgun bir şekilde. "Elbette gideceksin, başka nereye gidebilirsin ki," diye sırıttı. Adamlar radyatörle uğraştılar, bağlantı yerlerini açtılar, diğerlerini kontrol ettiler ve gitmeye başladılar.
Tesisatçı faturayı ona uzattı, Lera da bakmadan parayı cebine tıkıştırdı. Artık düşünceleri genç hastadaydı. Sıcak çayını yudumlarken giyinmeye başladığı sırada telefon çaldı. "Merhaba, Valeria Danilovna," diye sordu tanımadığı bir erkek sesi. "Evet, benim. Burası 1 Mayıs trafik polisi. Bugün yolcu muydunuz?" "Evet, öyleydim," diye araya girdi Lera. "Tanıklık edebilirim." Adam otobüsten taksinin tekerleklerinin hemen altından atladı. "O zaman lütfen karakola gelip tanık ifadesini imzalayın. Pasaportunuzu unutmayın." "Peki, ne zaman ihtiyacım olacak?" "Ne kadar erken olursa o kadar iyi," diye kıkırdadı polis memuru. "Aslında trafik polisini beklemeliydin." "Tamam, geliyorum şimdi," diye içini çekti. Olaylar, bahar çözülmesindeki buz kütleleri gibi üst üste yığılmaya devam ediyordu. Çayını bitirmeden dışarı çıktı. Lera, taksi şoförünü karakolda görünce suçluluk duygusuyla irkildi. Çok bitkin ve kaybolmuş görünüyordu. Adam, yolcusuna sanki yoluna çıkmak üzere olan siyah bir kediymiş gibi baktı. Lera fısıldadı, "Lütfen beni affet. Benim yüzümden, değil mi?" "Sessiz olun," diye tısladı. "Onlara hız yaptığımı söylemeyeceğim." Lera dilini ısırdı ve araştırmacıya gitti. Araştırmacı hemen önüne birkaç protokol koydu. "İşte okuyun ve her şey doğruysa imzalayın." Lera okumaya çalıştı ama odaklanamadı, gözlerinin önünde renkli daireler uçuşuyordu. Bayıldı. Dedi memur şaşkınlıkla. Genellikle bayılanlar tanıklar değil, ihlal edenlerdir. Sağlık ekiplerine haber verildi, tansiyonunda ani bir düşüş tespit edildi. "Söyle bakalım, bugün bir şey yedin mi?" diye sordu doktor, tonometresini paketlerken. "Bu sabah kahve içtim," diye mırıldandı Lera güçlükle. "Nasıl olur? Akşamın geç saatleri ve sen bütün gün kahve içiyorsun." "Zor bir haftaydı," diye itiraf etti Valeria. "Yiyecekleri unuttum. Üstelik evde sel oldu." "Plan şu, seni revire götüreceğiz, serum takacağız, dinleneceksin ve sonra eve gidebilirsin." "Ah, dinlenemem, görev başındayım," diye itiraz etti Lera, ayağa kalkarak ama baş dönmesinden neredeyse yere yığılacaktı. Söz verdikleri gibi onu revire götürdüler. Serum takıldıktan sonra derin bir uykuya daldı. Bir meslektaşı onu rahatsız etmedi, ışıkları kıstı ve masa lambasının altında dergi okudu.
Lera sabah saat 8:00'de uyandı, hemen ayağa fırladı, saate baktı ve sandalyede uyuklayan sağlık görevlisinin yanına koştu. Beni neden uyandırmadın? Doğumhanede olmam gerekiyordu. Sağlık görevlisi, gözleri kan çanağına dönmüş bir halde ayağa kalkıp kapıyı açtı. Valeria Danilovna, nerelerdeydin, diye öfkeyle selamladı onu bölüm başkanı. Sabah toplantısına neden gelmedin? Ebe vardiyana üstlendi. Neler oluyor? Lera, sel ve trafik polisi hakkında kekeleyerek doğum sonrası servisine doğru baktı. Sonunda baş sorgulamayı bırakınca, beyaz önlüğünü ilikleyerek hastasının yanına koştu. Ama genç annenin yatağı boştu, sanki hiç kimse orada yatmamış gibiydi. Lera'nın içinde bir şey kırıldı. Omurgasından aşağı bir ürperti indi. Hemşire istasyonuna gitti. Kızlar, Alexandra Petrovna nerede? Toplantıdan hemen sonra ayrıldı, dediler. Peki ya hasta Vorobyova? Kocası onu özel bir kliniğe götürdü. Onu nasıl aldı? Alexandra Petrovna taburcu belgesini imzaladı. Gelip onu aldı. Akıntı mı? Ateşi vardı, diye soludu Lera. Bilmiyoruz, diye omuz silkti hemşireler. Petrovna'ya sor. Valeria, şükürler olsun ki boş olan doktorlar odasına gitti ve ebeyi çağırdı. Uzun süre cevap vermedi, sonra sinirli bir şekilde telefonu açtı. Dinle, Valeria Danilovna. Lera hastayı sormaya başladı. Ama Petrovna sözünü keserek devam etti. Kritik hastamız öksürmeye başladı. Nereden üşüttüğünü bilmiyorum ama tüm bölümü enfekte etmesinden korkuyordum, karantinaya almak zorunda kalacaktık. Bu yüzden kocasını aradım ve onu özel bir doğum hastanesine götüreceğini söyledi. Doğum yaptığında kocası şehirde değildi, yoksa onu asla böceklerin istila ettiği hastanemize göndermezdi. Ne kadar cüretkar olduğunu hayal edebiliyor musunuz? Bu yüzden onu taburcu ettim. Şimdi özel klinikte tedavi ettirelim. Ne yaptın Şura? Bugün röntgen çekilmesi gerekiyordu. Hiçbir şey çıkmazsa tomografi çektir. Ve sen onu öylece evine mi gönderdin? Bunun bir suç olduğunu ve nöbetçi doktor olduğum için bunun benim sorumluluğumda olacağını biliyor musun? En azından Vorobyova'nın telefon numarasını sakladın mı? Elbette sildim, diye homurdandı ebe sabırsızca. Her şeyi saklasaydım, telefonumun hafızası dolar. Ah Petrovna, dua et de o kadına bir şey olmasın. Sen bambaşka birisin, Valeria Danilovna. Sana yardım ettim ve sen benimle böyle konuşuyorsun, diye homurdandı Şura, gücenmiş bir şekilde.
Hiçbir şey olmayacak. Genç ve sağlıklı. Soğuk algınlığını tedavi edecekler, hepsi bu. Ama Lera ebenin bu cesaretine kulak asmadı. Bunun nereye varacağını biliyordu. Tek umudu, özel kliniğin ateşin nedenini bulup harekete geçmesiydi. Sonraki hafta rüya gibi geçti. Çalışmak onu odaklamaya yetiyordu ama dikkati dağıldığı anda aklına serum bağlı olan genç anne geldi. Bir gün posta kutusunda soruşturma komitesinden gelen bir celp buldu. Lera hiç şaşırmadı. Taksi şoförüyle ilgili olduğunu sanıyordu ama ikisi bambaşka sorular sordular. Vorobyova hastaneye kaldırıldığında görevli kimdi? Doğum nasıl gerçekleşti? Ateşi ne zaman başladı ve hangi önlemler alındı? İlgiye anlam veremeyerek sabırla cevap verdi. Soruşturmacı ona olanları anlattığında neredeyse çığlık atıyordu. Genç kadın septik zatürreye yakalandı ve birkaç gün içinde komplikasyonlar nedeniyle hayatını kaybetti. Kocası haklı olarak soruşturma komisyonuna şikayette bulunmuştu. Lera yurt dışına çıkış yasağı konularak serbest bırakıldı. Eve geldiğinde kocasını aradı ve onun sesini duyunca gözyaşlarına boğuldu. "Mark, ne zaman döneceksin? Sen olmadan başım her zaman belada." Kocası bir dakika boyunca onun hıçkırıklarını dinledi, sonra sinirli bir şekilde, "Olanları doğru düzgün anlatabilir misin? Gözyaşlarından hiçbir şey anlayamıyorum," dedi. Lera haftanın olaylarını tekrar anlatmaya çalıştı ama Mark küfredip telefonu kapattı. Birdenbire dertlerini paylaşabileceği başka kimsenin olmadığını fark etti. Evlendikten sonra bütün arkadaşları tarihe karışmıştı. Mark arkadaşlıkların çok fazla zaman kaybı olduğunu düşünüyordu. Ve vardiyalar arasında kız arkadaşlarımla iletişimde kalmak zordu. Annesi binlerce kilometre uzakta yaşıyordu ve yaşlı kadını telefonda üzmek istemiyordu. Bu yüzden sorunlarıyla tek başına mücadele etti. Duruşma günü, Mark nihayet seyahatinden döndü. Onun yokluğunda rahat dairelerinin başına gelenleri gören, Lera'nın elektrik şirketine ve komşusuna borçlu olduğunu ve yargılandığını öğrenen adam, artık yeter deyip eşyalarını toplayıp boşanma davası açacağını söyleyerek evden ayrıldı. Lera mahkemeye tek başına gitti. Kendisine destek olmaya gelen bir meslektaşı bile olmadı. Hakim kararı açıkladığında Valeria kendini dipsiz bir karanlık uçuruma doğru sürüklenirken hissetti. İşte o sonsuz boşluk hissiyle, 3 uzun yılını bir ıslah evinde geçirdi. Henüz 30'lu yaşlarına gelmesine rağmen kilo vermiş ve yaşlanmıştı. Lera serbest bırakıldıktan sonra hemen iş aramaya başladı ancak hiçbir sağlık kuruluşu eski bir hükümlüyü işe almadı.
En azından hemşire olarak mı, diye yalvardı başka bir hastanede. Hayır, hiç sorma. Bugün hastaların nasıl olduğunu biliyor musun? Onlara bir sebep söyle, skandal çıkarırlar, hastaneyi kapatırlar ve basını arayıp, eski mahkum iyi insanlara tedavi ediyor, diye yazarlar. Bunu duyan Lera, tıbbi iş aramaktan kesin olarak vazgeçti. Ama nereye gidebilirdi ki? Başka bir becerisi yoktu. Bu yüzden bulaşık makinesi ilanını görünce adrese gitti. İş yeri şehrin en büyük restoranlarından biriydi. Yönetici evraklarını karıştırıp reddetmek istedi ama müdür geldi ve onun lehine karar verdi. Yönetici, alnının hapishane diye bağırdığını söyleyerek itiraz etmeye çalıştı. Ama müdür sesini yükseltti. Kendi alnına daha sık bak. Bulaşıkçı işe alıyoruz, manken değil. Eğer işi beceremezse, onu kovabilirsin. O andan itibaren yönetici sadece Lera'yı aşağıladı. Onun her hareketini izliyordu. Ya gümüş takımları çalarsan ya da kristal bardakları yan tarafta satarsan. Cezan bitebilir ama alışkanlıklar kalır, diye alay etti. Bir gün, bir aşçı kuru ve kesik öksürükten boğulmaya başladı. Hatta yönetici duymasın diye tuvalete bile koştu. Ama yaptı. Veremli gibi öksüren kim, diye kükredi. Kaç kere hastayken işe gelmememi söyledim. Restoranımda mikrop istemiyorum. Arthur Filippovich, bulaşıcı değil. Bir yıldan uzun süredir bende var, muhtemelen gerginlikten. Naneli şekerlerimi unuttum. İyi geliyor, diye geveledi aşçı banyodan çıkarken. Çok şey biliyorsun, diye homurdandı. Öksürük nasıl bulaşıcı olmaz. Eve git. Ama Arthur, ben hiçbir şey kazanamayacağım, diye haykırdı kadın. Engelli bir oğlum var. Birdenbire yeni bulaşık makinesi konuşmaya başladı. Katya, tansiyon ilacı kullanıyor musun? Aşçı şaşkınlıkla başını salladı. Evet. İlacın adını söyledi. Valeria kendinden emin bir şekilde, bu gruptaki ilaçların yan etkisi genellikle kuru öksürüğe neden olur, dedi. Nereden bileceksin ki, diye çıkıştı yönetici. Ben Arthur Filippovich'im. Ben doktordum, diye sakince cevap verdi. Doktor mu? Belki bir profesör. Yalan söylemeye devam et eski mahkum, diye güldü. Senin işin bulaşıkçılık, o yüzden karışma. Valeria bulaşık makinesine döndü ve aşçı yeni işe alınan adama yaklaştı. Gerçekten doktor muydun, diye fısıldadı. Öksürük yapmayan tansiyon hapları önerebilir misin? Lera birkaç ilaç sıraladı, yine de bir doktora gitmesi gerektiğini söyledi ve yöneticinin onu dikkatle izlediğini görünce sustu.
Hadi bakalım. Bugün bir doğum günü ziyafeti ve cumartesi günü bir düğün olduğunu unutmayın, o yüzden tembellik yok. Arthur gidince aşçılar homurdandılar. Ona ne? Sorumlu olan şef ve müdür, bu yönetici değil. Kendini beğenmişlik taslıyor. Ama kimse onu uslu durmaya cesaret edemedi. Cumartesi günü Lera, bulaşıkların ve odaların pırıl pırıl olmasını sağlamak için erken geldi. Müzisyenler çoktan gelmiş, birbiri ardına melodiler çalıyorlardı ve ortalık şenlik havasına bürünmüştü. "Merhaba Lera," diye selamladı Katya onu. "Dinle, teşekkürler. Doktor gerçekten de farklı ilaçlar yazdı. Öksürüğüm kesildi. Çok mutluyum, uyuyamadım bile." Clay gülümsedi. İlk tıp öğrenimi onun için faydalı olmuştu. "Bugün kimin evlendiğini tahmin et," diye sordu Katerina. "Hiçbir fikrim yok," diye omuz silkti Lera. "Hadi ama. Şehrin en zengin adamı oğlunu evlendiriyor," diye fısıldadı aşçı. "Yani konuklar VIP olacak." Valeria neden bilmesi gerektiğini anlamayarak başını salladı ve işe koyuldu. Belirlenen saatte salonda coşkulu müzik sesleri duyuldu. Konuklar yerlerini aldılar. Hafif aksanlı, zarif bir sunucu tebrik konuşması yaptı. Herkes alkışladı ve orkestra kemanlarla Mendelssohn'un düğün marşını çaldı. Sunucu ve yöneticinin teşvikiyle konuklar yemeğe başladı. Yöneticiler her yemeği tanıttı, yemeklerin tarihçesini paylaştı ve malzemelerini sıraladı. "Arthur'a bak, elinden geleni yapıyor. Çok iyi hazırlanmış," diye kıkırdadı aşçı yardımcısı. Katya ne derseniz deyin, müşterilerle nasıl konuşulacağını biliyor, diye ekledi. Kutlama devam etti ve sunucu, yeni evli çiftin ilk dansını duyurdu. Çift, merkeze doğru yürüdü, akorları bekledi ve müziğin ritmine göre döndü. Vals devam ediyor. Mutfak personeli hayret içinde sessizliğe gömüldü. Restoran orkestrası melodinin tüm güzelliğini yakalayamasa da konuklar, ikilinin aynalı taş zeminde kaymasını nefeslerini tutarak izlediler. Müzisyenler daha ilhamlı, daha yüksek sesle ve daha canlı çalıyor gibiydiler. Sonunda yeni evli çift durdu ve seyirciler onları alkışlamaya hazırlandı. Ancak tam o sırada beklenmedik bir şey oldu. Damat dalgın dalgın kalabalığı süzdü ve yere doğru çökmeye başladı.
Genç gelini onu tutmaya çalıştı ama başaramadı. Korku ve çaresizlik içinde çığlık attı. İmdat! Düşüyor! Düşüşü hafifletmek için onun çöken bedeninin altına kaydı. Onun sayesinde başını taş zemine çarpmadı ama bilincini kaybetti. Misafirler telaşlanmaya başladı. Damadın babası koşarak gelip omuzlarını silkti. Onu sallamayın, diye bağırdı Valeria, olan biteni anlatınca. Şaşkınlık içindeki iş adamı mutfak çalışanına döndü ve nedense kenara çekildi. Ambulans çağırın, diye sertçe emretti Lera, genç adamın bilincini yeniden kazandığını ama ağır ağır nefes aldığını ve ayağa kalkmaya çalıştığını görünce. Başına giyecek bir şey getirin, en azından bir ceket. Adamlar sanki emir almışçasına ceketlerini çıkarmaya başladılar. Lera birkaç tanesini yuvarlayıp başının ve sırtının altına yerleştirdi ve onu yarı oturur pozisyona getirdi. Geri kalanını da onu sıcak tutmak için bacaklarının üzerine katladı. Lütfen herkes geri çekilsin, diye sordu. Ve en azından bir pencereyi açın. Hava alması gerekiyor. Genç adam, kadının emir verdiğini görünce umutla Valeria'ya baktı ve zayıf bir sesle sordu, ölecek miyim? Hayır, ama akut kalp yetmezliği gibi görünüyor. Hareketsiz yat, nefesine odaklan, iyileşeceksin. Bunu duyunca biraz sakinleşti, ellerini yere dayadı ve derin nefesler aldı. Clay başını salladı. İşte bu. Güzel. Sonunda ambulans geldi ve bir doktor taşınabilir EKG cihazıyla koşarak geldi. Okumayı aldıktan sonra gencin sedyeye alınmasını emretti ve ilk yardımı kim yaptı, diye sordu. Misafirler Lera'yı işaret ettiler. Teşekkür ederim. Genellikle akrabalar sarsmaya, tokatlamaya veya su vermeye başlar, bu da durumu daha da kötüleştirir. Akraba değilim, dedi Valeria sessizce. Eski bir sağlık görevlisiyim. Burada sadece bulaşık yıkıyorum. Doktor ona dikkatle baktı ve elini omzuna koydu. Anlıyorum. Ama yine de teşekkür ederim. Görüşürüz. Ekipler genci hastaneye kaldırırken, davetliler de ceketlerini aldı. Damadın babası bembeyaz bir sandalyede oturuyordu. Sen de kendini kötü mü hissediyorsun, diye sordu Lera yaklaşarak. Sanırım ölüyorum, diye itiraf etti. Valeria nabzını kontrol etti, başının ağrıyıp ağrımadığını sordu ve dilinin altına kalp hapı koymayı önerdi.
3 dakika sonra yüzü tekrar renklendi. Minnettarlıkla ona baktı. Oğlumu ve beni kurtardın. Senin için ne yapabilirim? Hiçbir şey, dedi Lera utanarak. Beni doktor olarak geri alamazsın. Bu yasal bir mesele. Adam başını salladı ve bir kartvizit çıkardı. Kim bilir? Yarın ara beni. Özel bir klinikte çalışmak sana uygun olur mu? Elbette, ama. Aması yok. Ara. Misafirlere döndü. Sevgili dostlarım, akşamın oğlumun hastalığı yüzünden mahvolması üzücü ama lütfen gitmeyin. Restoran personeli bizim için yemek hazırladı, bu yüzden sizi akşam yemeğine davet ediyorum. Deniz'i hastanede ziyaret edeceğiz. Ağlayan karısını ve gelinini kollarından tutarak dışarı çıktı. Ertesi akşam restorana sıra dışı bir misafir geldi. Böyle yerlere alışık olmadığı belliydi ama kararlı bir şekilde tezgaha yaklaştı. Söyle bakalım, dün damadı kurtaran kadını nerede bulabilirim? Arthur şaşkınlıkla adama baktı ve mutfağa doğru başını salladı. Lera bulaşıkları yıkıyor. Ama sen oraya gidemezsin. Ziyaretçi çağrılması konusunda ısrar etti. Yönetici isteksizce mutfağa gitti. Yaklaştığında adam başını salladı ve Lera dün ambulans doktorunu tanıyıp kızardı. Sen misin? Hatta neden görüşürüz dedin diye bile düşündüm. Meslektaşlar birbirlerine yardımcı olmalı. İstasyonda bir doktora veya en azından bir sağlık görevlisine ihtiyacımız var. Bir şey söylememi ister misin? Ama neden kimsenin beni işe almadığını bilmiyorsun, dedi üzgün bir şekilde. İnanç. Adam tereddüt etti. Evet, bu zor olacak. Birdenbire kapı açıldı. İçeriye müdür ve damadın babası girdi. Onu gören iş adamı genişçe gülümsedi. Ah, Valeria, sana ihtiyacım var. Aramanı beklememeye karar verdim, utanırsan diye kendim geldim. Peki senin uzmanlık alanın ne? Kadın doğum uzmanıyım ama aile hekimi de olabilirim. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşımın özel kliniğinde daha iyi bir yeri var. Doğum bölümünün başında sen olacaksın. İtirazım yok. Seni araştırmadığımı mı sanıyorsun? Her şeyi biliyorum. Avukatımla birlikte sicilini temizlemek için bir dilekçe hazırlıyoruz. Zaten süresi doldu.
Lera başını salladı ve iş adamı neşeyle ellerini ovuşturdu. Mükemmel. Burada çalışmayı bitirdin. Teşekkür ederim Semyon Denisoviç, diye teşvik etti adam. Teşekkür ederim Semyon Denisoviç. Oğlunuz nasıl, diye sordu Lera, kızararak. İyi olacağını söylüyorlar. Annesi veya eşi sürekli yanında. Durumu stabil, ancak doktorların tavsiyelerine uyması gerekiyor. Kızarmayın artık. Hiçbir yasayı çiğnemiyoruz. Ama iyi bir insana yardım etmek her zaman güzeldir. Müdür ve konuğu yola koyuldular. Ambulans doktoru gitmeye başladı. Senin adına sevindim. Birlikte çalışamayacağımız için üzgünüm ama yine de bol şans. Bekle Andrei, diye seslendi Valeria, rozetini hatırlayarak. Sadece bunun için mi geldin? Adam döndü. Hayır, sadece değil. Ayrıca senden hoşlandığımı da söylemek istedim. İlk bakışta. Eğer sen yokken yürüyüşe çıkabiliriz belki. Lera elini uzattı ve diğer eliyle şaşkın yöneticiye el salladı. Ve sonra her şey inanılmaz bir hızla dönmeye başladı. Damadın babası söz verdiği her şeyi, hatta daha fazlasını yerine getirdi. Hatta Lera ve Andrei'nin şehrin en şık restoranında muhteşem bir düğününün masraflarını bile karşıladı. 2 yıl sonra Lera kendi bölümünde doğum yaptı. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz, beğenip destek vermenizi umuyorum. Size bol şans.